Demek buraya kadarmış çocuklar, öyle mi? Sizinle iyi günlerimiz de oldu, kötü günlerimiz de. Ama siz özel çocuklarsınız, bunu unutmayın. Yani hani özel derken kuduzluk anlamında özelsiniz. E biraz da gidip oradaki öğretmenleri delirtin. Hadi. Hadi. Hadi şimdi gidin. Hadi. Selim.
Efendim hocam.
PETEK gideceğin için çok üzülüyor. Dargın ayrılmayın, olur mu?
Olur hocam da ben daha kararımı vermedim.
Afiyet olsun.
PETEK.
Efendim.
Şu İsviçre olayı.
Hı? Ee?
Aslında gitmesem de olur.
E, bana ne diye söylüyorsun ki? İster git ister gitme. Sanki umurumdaydı.
Değil mi?
E, değil tabii. Hı.
Abi, bu kız öldürüyor beni. Hem gideceğim diye sokmadığı lafı bırakmadı. Hem de şimdi burnundan kıl aldırmıyor. Bu kızları bir anlasam dişimi kıracağım valla. Ne bu ya?
Sen ne diyorsun abicim ya? Ben anlasam kafamı bile kırarım oğlum.
Sen de bir tuhafsın yani. Hem gitmesin diye ölüyorsun hem de böyle davranıyorsun.
Hı. Gururum aşkımdan önce gelir.
Gelsene sen biraz.
Ne var?
Ne bu tavırlar?
Ne varmış tavrımda?
Biliyorsun işte.
Yo.
PETEK, bal gibi gitmemi istemiyorsun. Gurur yaptığın için böyle davrandığını biliyorum. Ne var yani? Ölür müsün gitmeni istemiyorum desen?
Evet ölürüm.
PETEK.
Ne?
Eğer söylemezsen gideceğim bak.
Git. Selim. Gitme.
Oh be.
Aa,
<laughs> Aile var kardeşim hop. <laughs>
Gözlerime inanamıyorum.
Gençler, biz çifti rahatsız etmeyelim.
Ee, Selim İsviçre'ye gitmiyormuş da onun için şey ettim.
Aa tabii canım, öyledir tabii.
Tabii tabii öyledir.
<laughs> Değil mi?